Bulaşıcı mıdır peki?
Toplumumuzda anomi var. Yani aslında bana sorarsanız depresyon bir anomi halidir.
Evet.
İnsanın yaşadığı topluma yabancılaşması, yaşadığı kitlelerden kopması, yani bir nevi aidiyet bağını, umudunu yitirmiş olması. Biliyorsunuz son zamanlarda insanlar sadece onay almaya oynuyor. Çünkü aidiyet umudunu yitirirseniz sadece alkış beklersiniz.
Evet.
Ve neyi unuturuz hep? Hepimizin hayatlarında alkışlarla doldurulamayacak boşluklar vardır.
Tabii ki, tabii ki.
Onun için de aslında bu anomi halinden çıkmak, yani farkındalıklı yaşayabilmek. Dediğiniz gibi depresyonun geleceğini bilmek, algılamak dedim ya, algıyla ilgili bir mesele. Mesela depresyon nasıl belirlenmiştir bilir misiniz? İngilizce'de aynı kelime hem olumlu hem de olumsuz anlama gelecek şekilde kelimeler seçilmiştir. Bu kelimeler işitsel ya da görsel yolla ekrana verildiği zaman ya da kulağınıza verildiği zaman ilk aklınıza gelen anlamı işaretleyin.
Hı hı.
Olumlu anlamı var, bir de olumsuz anlamı.
Olumsuz, evet.
Neyi görüyorsunuz? Depresyona yatkın kişiler olumsuzu işaretliyorlar. Yani depresyonda bir negatif, olumsuza yönelik bir yanlılık söz konusudur.
Hı hı.
Aslında normalde sağlıklı insanlarda olumluya yönelik bir yanlılık vardır. Diyeceksiniz ki hadi canım niye yani bu kadar bunca yoksulluk varken nasıl olumluya yanlılık? Yok. Mesela biz bu dünyanın adil olmadığını biliriz ama hep adil şeyler bekleriz. Mesela bir haksızlıkla karşılaştığımızda ne deriz? Ama bu bir haksızlık. Demek ki hani biliyorduk adil olmadığını. Olumlu bir beklenti vardır. İnsanlar gider milli piyango bileti alırlar.
Hı hı.
İnsanlar en umutsuz anlarında bile bir şeylere sığınırlar. Yani ne demek istiyorum? Normalde biz pozitif bir yanlılık içindeyiz. Depresyona doğru yakınlaştıkça bu pozitif yanlılıktan nötr olmaya başlarız.
Hı hı.
Olayları olmasını istediğimiz gibi değil, olduğu gibi görmeye başlarız.
Evet.
Depresyona geçtiğimiz zaman ise artık olayları tamamen negatif görmeye başlarız. İşte bu yüzden umutsuzluğa bağlı gelişen depresyon, bu yüzden çaresizliğe bağlı gelişen depresyon gibi çok değişik depresyon türleri vardır.
Hı hı.
Yani çaresizlik ne demek? Öğrenilmiş çaresizlik diye bir kavram hepimizin bildiği bir
Hı hı. Evet.
Hı hı.
toplumumuzda da var olan, açık konuşmak gerekirse bir çaresizlik.
Evet, evet, evet.
Bu aslında bir hayvan modelinden öğreniliyor. Ne yapıyorlar? Hayvanları deneylerin yapıldığı zamanlarda koyuyorlar bir kafese, alttan bir şok veriyorlar.
Fillerden, evet.
Ve hayvan tabii ki şoktan kurtulmak için çeşit çeşit hareketler yapıyor. Hatta orada bir takım basılacak yerler var. Düğmelere basıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Ne yaparsa yapsın şoktan kurtulamıyor. Çünkü kafesin her yerinde alttan gelen bir şok var. Sonra alıyorsunuz bu hayvanları bir başka kafese koyuyorsunuz. Aynı kafes. Ancak hayvan biraz böyle arkaya doğru gitse, öne gitse, sağa gitse, sola gitse bu şoktan kurtulacak. Neyi görüyorsunuz? Hayvanda hiçbir hareket yok.
Kıpırdamıyor.
Bu üç tane nedenle oluyor. Bir, motivasyonlarını kaybediyorlar. Yani ne yaparsam yapayım sonucu değiştiremeyeceğim şeklindeki bir algı eylem yapmanın önünü kesiyor.
Hı hı.
Evet.
Buna motivasyonel eksiklik diyoruz.
İşte Hı hı.
İkincisi, tepki sonuç ilişkilerini görmemeye bağlı bir çağrışım defisiti. Yani ne yaptı, bu tepkiyi verdiğimde böyle bir sonuç almıyorum. Sonucu değiştiremiyorum. Üçüncüsü ise aslında edilgenlik. Pasif bir şekilde kendini O koşullara teslim etme. Yani bunu insan türü içinde düşünecek olursanız aynen böyle bize baskı yapan insanlar, bize baskı yapan sistemlerde de aynı öğrenilmiş çaresizliğin var olduğunu görüyoruz. Ama burada enteresan bir şey var.
Peki, öğrenilmiş çaresizlik.
Çaresizlikten öteye umutsuzluk var. Çünkü çaresizlik sizin için de, sizin için de, benim için de geçerli olabilir.
Hı hı.
Her çaresizlik bizde depresyon oluşturmaz. Çaresizliğin nedenini neye bağladığınız depresyonu belirliyor.
Çevremizde depresyona girmiş bir yakınımız varsa ona nasıl davranmalıyız? Sevdiğimiz biri, ailemizden, arkadaşlarımızdan bir yakın.
Şu kısmı bitireyim çünkü çok önemli olduğunu düşünüyorum. Umutsuzluğa bağlı. Eğer siz çaresizliğin kendinizden kaynaklandığınızı düşünüyorsanız, bunun asla değişmeyeceğini düşünüyorsanız ve aynı zamanda da bunun hayatınız boyunca hep olduğunu düşünüyorsanız işte o zaman depresyona girersiniz. Yani çaresizlik değil, bu çaresizliğin etkeni olarak nereye atfettiğinize bağlı olarak. Bunu söylemem lazım çünkü aksi takdirde hepimizin çaresiz olduğu anlar vardır ama hepimiz depresyona girmiyoruz.
Evet.
Çaresizlik etkenini neye atfettiğimiz. Etrafınızda depresyonu olan insan varsa bu depresyonun ciddiyetine bağlı olarak değişir. Tek bir söylem yoktur.